Öğrencilerim ister de şarkı söylemez miyim? Onlar da ritimle eşlik edecekler bana. Hadi bakalım. Ben seni unutamadım, yokluğuna alışamadım. Sensizliğime tuz basma, yak bir çıra bağrıma. Sev beni, gör beni, duy beni diye diye düştüm bu hale. Al beni, sar beni, sakla yüreğinin en derin köşesine. Sev beni, gör beni, duy beni diye diye düştüm bu hale. Al beni, sar beni, sakla yüreğinin en derin köşesine. Miladım seninle başladı, hiç bitmeyecek. Aşklara bir perde çektim, bu böyle sürecek. Miladım seninle başladı, hiç bitmeyecek. Aşklara bir perde çektim, bu böyle sürecek. Sev beni, gör beni, duy beni diye diye düştüm bu hale. Al beni, sar beni, sakla yüreğinin en derin köşesine.